Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün yoğurt tatlısı yapacağım. Şerbetli yoğurt tatlısı. Malzemelerimi söyleyeyim. 3 yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, çiçek yağı, bir tane limonun kabuğu, 1 yemek kaşığı bir limon kabuğu, birazcık ceviz, öğütülmüş ceviz üzeri için, 2 su bardağı un, 1 çay bardağı kabartma tozu, karbonat yani, bir vanilya şekeri ve baklava kabartma tozu. Bir de şerbeti 3 bardak, 3 su bardağı, aynı bardaktan 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Şerbetini koydum ocağa, o kaynıyor. Şimdi ben ilk aşamada hamurunu yapacağım. Önce yumurtalarımı kırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Basit, tatlı, hafif yoğurt tatlısı. Yoğurt tatlısı olduğu için içine irmik koymuyor. Revani de koyulur çünkü irmik, o yüzden. Tepsim de bu olacak. Yağlayıp bunun için koyacağım bu şekilde. Şimdi ilk aşamada şekerle şeysini, yumurtasını bir çırpacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah bugünümüzü aratmasın. Bugün hava güzeldi. Biraz bahçede bahçe işi yaptık. Ondan sonra eve çıktık. Tatlı yapalım dedik. Kahvemizin yanına. Bismillah. Şimdi şey yapıyorum. Mikserimi çalıştırıyorum. Şimdi toz şekerle yumurtamı karıştırdım. Yoğurt tatlısının adını aldığı gibi yoğurtumu koyuyorum önce. Bir bardak dolusu, su bardağı dolusu yoğurt. Yarım su bardağı sıvı yağ. Şimdi bunları karıştıracağım. Şurada dursun bardağımız.
Şimdi arkadaşlar onu da yaptım. Artık sıra geldi ununu elemeye. Şöyle yapalım. Bir dakika. 2 bardak da un vardı. Ben söylemiştim galiba. Buraya koymuştum. 2 su bardağı unumu da koyuyorum. Eleyeceğim. Kabartma tozunu koyuyorum. Karbonatını koyuyorum. Kabartma tozunun yarısını koyuyorum. Çünkü karbonat koyduğum için. Bir de vanilya şekerini koyuyorum. Şimdi içini eliyorum. Bu şekilde hepsini elemiş oldum. Bir de bir tane limonun kabuğunu rendelemiştim. Bir yemek kaşığı da. Şimdi onu da koyayım. Koku vermesi için. Ceviz, son üzerine süsleyeceğim ceviz içine. Şimdi makinemi tekrar çalıştırıyorum. Tamam arkadaşlar. Aynı bir kek hamuru kıvamında oldu. Şerbetimiz kaynıyor bu arada. Oğlum onu da göster. Ben yağlı bardağımı çevirmiştim dibi yağlansın diye. Şimdi azıcık sıvı yağ dökeyim dibine. Birazcık tepsimin dibini yağladım. Tepsimi yağladım. Şimdi hamurumu dökeceğim. Aynen bir kek hamuru kıvamında. Bu şekilde. Ben demin yanlışlıkla bir çay kaşığı karbonat diyeceğime bir çay bardağı demişim. Onu da dedim söyleyeyim. Zaten tarifin altına ölçülerini yazacağız da gene de söylemek istedim. Bu şekilde.
Hamurumu döktüm. Oldu. Şöyle bir salladım içine. Şimdi 180 derecede fırınımı alt üst pişirme ayarlı. Oraya koyacağım. Bir de bu arada şerbetine 2 damla da limon sıktım. Haberiniz olsun. 2 dakika sonra kapatacağım şerbetimi. Bismillahirrahmanirrahim. Alt üst pişirmeli. 180 derecede yaklaşık bir 20-25 dakika pişmesi lazım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şeyimiz kabarmış oldu. Yani 1-2 dakika daha dursun, kapatacağım. Çok güzel kabardı. Tekrar devam ederiz. Arkadaşlar şerbetim ılık. Fırından çıkarmış olduğum kekim de daha sıcak. Şimdi ama dökmem gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ağır ağır dökeceğim. Çok gelecek gibi gelmesin. Çok güzel çekiyor. Sünger gibi çekiyor. Kesme işlemini daha sonra yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel kabarmış. Şerbetimin hepsini döktüm. Şimdi üzerine bir tepsi kapatacağım. Şimdi üzerine şerbetimizi döktük, kapatıyorum. Biraz kendini çeksin. Biraz sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar yoğurt tatlımız şerbetini çekti. Şu şekilde hiç kalmadı. Şuraya ben hata yaptım demin, bir şey düşürdüm üzerine, o yüzden öyle. Şimdi 20 dakikada buzdolapta beklettim. Soğusun diye şerbetini döktükten sonra üstünü tepsiyle kapattım. Biraz beklettim. Ilıyınca buzdolabı koydum. Şimdi soğudu. Artık kesebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel görünüyor. Suyunu komple çekmiş. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Beğenirsiniz. Kahvenizin yanı daha güzel olur. Çayla pek gitmez galiba da kahveyle güzel olur. Yoğurt tatlımız. Bismillahirrahmanirrahim. Bahçemizin cevizi var bizim. Kendi ceviz ağacımız var büyük. Cevizim vardı. Onu şey yaptım. Robotta biraz kıydım. Üzerine ondan koyacağım. Hindistan cevizi de olur. Zevkinize bağlı. Siz nasıl isterseniz. Benim Hindistan cevizi yoktu. Cevizi robottan geçirdim biraz. Küçüledim. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Arkadaşlar yoğurt tatlımızın son hali bu şekilde. Kestim kare kare. Ezilmiş cevizimi koydum. Bunun yanı sade dondurma da çok güzel gider. Şimdi bir tanesini çıkaracağım. Bir bakalım nasıl çekmiş suyunu. Arkadaşlar çıkardım. Çok güzel çekmiş. Şerbetini çok güzel çekmiş. Bu şekilde. Hatta şöyle bir tane çatalla şey yapabilirim. Sünger gibi olmuş. Çok güzel. Bakın hiç şerbet kalmamış. Çok güzel görünüyor. Bir de mis gibi limon kokusu var. Çok güzel limon rendelemiştik. Çok güzel limon kokusu var. İnşallah sizler de yapar beğenirsiniz, yersiniz. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.